Herkese yeni bir videodan merhabalar Darphane Borsa takipçileri. Bu videoda sadece size BIST yüzün analizini yapacağım. Vakit kaybetmeden hemen geçelim. Çünkü çok uzun olmasın video. Teknik analiz nedir arkadaşlar? Geçmişe baz alaraktan geleceğin izlerini anlamaktır arkadaşlar aslında. Şimdi geçmişe baktığımız zaman BIST yüze bakın buradan bir yükselen var. Yükseliyoruz, düşüyoruz. Sonra tekrar yükseliyoruz. Buradaki süreç şuradaki süreçle aynı ama zamansal aynı değil. Yükseldik, birinci tepeyi yaptık arkadaşlar. Bakın burada da yükseldik, birinci tepeyi yaptık. Sonra düştük ikinci tepe, düştük üçüncü tepe, düştük üçüncü tepe. Şimdi ben yedi bin beş yüz bantlarına tekrardan düşüş gelip yukarıya dördüncü tepeyi bekliyorum arkadaşlar. Bunun gibi. Ha, olur olmaz kesin olacak diye bir şey kaydı yok. Onu da söyleyeyim. Ve daha sonra E M A iki yüze getirmişler. Tabii ki burada oyalanıp hemen böyle çakır çakır düşmemize gerek yok. Mesela bugünkü seansımızda belki biraz artıyla kapatırız. İşte sıfır nokta elli ile küçük bir artıyla. Sonra işte tekrardan e, eksiyle kapatırız. Tekrardan artı. Küçük küçük böyle düşürebilirler arkadaşlar. yedi bin beş yüz yedi bin dört yüz bantlarına tekrardan getirip bakın daha önce buradan e, E M A yüzden yüz günlük hareketli ortalama biraz altına sarkıtıp tekrar yukarı atmışlar. Belki yine aynı hareket olabilir. yedi bin beş yüz desteğimiz, yedi bin dört yüzü aşağıya kırıp a destek kırıldı deyip tekrar yukarıya verip yanıltabilirler. Daha sonra zaten E M A yedi, E M A iki yüz yedi bin yedi bin iki yüz bantlarına, şu bantlara gelip şu hareketin aynısı olabilir. Yani biz burada neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Biz burada buradaki alçalan kalan direnç, e, direnci takip edeceğiz arkadaşlar. Şuradaki gibi direnç kırılımını takip edeceğiz. Bakın burada direnç, alçalan kanal direnci kırılıyor. Yukarı çıkıp aşağıya geliyor. E M A yirmiden destek alıp devam ediyor. Aynı hareketi burada. Burası kırıldı ve üç gün üzerinde kalmasını bekleyeceğiz. Bakın buradaki gibi şu bölgede kırıldı ve üç gün üzerinde kaldı, yukarıya devam etti. Hatta gap boşlukla birlikte. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeceksiniz, e, yabancı girişi var. Peki bu kadar düşer mi? Düşebilir arkadaşlar. Evet, beş haftadır yabancı girişi var. Hatta katlayarak, ikiye katlayarak geliyor fiyatlar. Lakin yabancı diyor ki ben ucuzdan alacağım fiyatı. Benim acelem yok. Hani tahtayı çizip çizip almıyorlar arkadaşlar. Tahtayı düştükçe alıyorlar. Bunu bir kere bilin. Yani hiçbiri acele etmiyor. O nedenden dolayı siz de mal alım için acele etmeyin. Ya daha diplere E M A iki yüze gelmemizi bekleyin ya da bu direncin, alçalan kanal direncin kırılıp iki üç gün üzerinde kalmasını bekleyip buradan mallanmak ya da dipten mallanmak bence daha mantıklı geliyor. Tabii ki bu da sizin kararınız olacak. Ee, bu benim kendi geçmişe bakarak e, gözettiğim bir e, analizdi. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım haksız çıkmam, şey e, haklı çıkmam, E M A iki yüze kadar gelmeyiz. E, ama haklı da çıkarsam burayı da göz önünde tutalım arkadaşlar. yedi bin yedi bin iki yüz bantlarını onun için bilgilendirme bir e, videosu çektim. Bir de son olarak e, şu anda e, borsanın F K'sı altılarda arkadaşlar. Buralara geldiği zaman beşlere düşer ve beşleri daha önceden de beşlere düşmüştü. dört buçuk beş bandına. Bu bizi hiçbir şaşırtır mı? Hiçbir şaş-, hiçbir şekilde şaşırtmaz. Bunu e, tekrardan F K olarak da bilgilendireyim. Herkese iyi kazançlar, bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seanslar.